Merhabalar sevgili Başak Burçları. Bu videomuzda Mart ayını konuşacağız. Ee, geçtiğimiz en sonki pazar günkü yirmi altı Şubat'taki canlı yayında zaten başlığı da öyle attım. Satürn ve Plüton'un burç değiştirmesinden bahsettim. Ve yayının sonunda da burçlara olan etkisinden bahsettim. Dolayısıyla izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum. Ve Mart'a başlıyoruz. Şimdi yedi Mart'ta Başak Burcu'nda, burcunuzda bir dolunay var. Dolayısıyla çok önemli gündemlerle başlıyoruz aslında. Başlıyorsunuz aya. Bu ne demek oluyor? Dolunay biraz daha e, bir şeyleri açığa çıkartan bir enerjiye sahiptir. Bizi bir şeylerle yüzleştirir ve artık bir karar almamızı ister. Demek ki siz de kendinize dair, kendi e, ilişkilerinize dair, kendi rutininize dair, kendi sağlık konularınıza dair bir takım e, kararlar alabilirsiniz. Bir takım yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Ve tabii Merkür de bu esnada e, böyle bir Balık burcunda olacağı için bu esnada üç Mart itibariyle Balık burcuna geçiyor. Sosyal ilişkilerinizin çok aktif olduğu ve bir takım haberlerin de size geldiği bir süreç olacağı benziyor. Onun dışında e, Venüs, Jüpiter ve Şiron da sizin sekizinci evinizde Koç burcunda olacak. Yani burada ameliyat, sağlıkla ilgili konular, yakınlarınızın sağlığı veya onların ameliyatlarıyla ilgili konularda da bazı kararlar alabileceğinizi gösteriyor gökyüzü. Yine bazılarınız burada sağlıkla ilgili, bazılarınız da rutin hayatıyla ilgili kararlar alacak. Aslında biraz kendinize dair arınmak, kendinize dair bırakılması gerekenleri bırakmakla ilgili gündemleriniz yoğun. Aya böyle başlıyoruz. Sonra bu ayın ikinci gündemi yirmi bir Mart'ta bir Koç yeni ayını deneyimleyeceğiz. on yedi Mart itibariyle Venüs size desteğe geliyor. Boğa burcuna geçiyor, dokuzuncu evinize. Venüs burada bakın Juno ile kavuşacak, Kuzey Ay düğümü ile kavuşacak. Size güzel açılar kuracak. Dolayısıyla on yedi Mart itibariyle çok güzel bir destek altında olacaksınız. Yani estetik, güzellik, yurt dışı, akademik kariyer, eğitim, görünür olmak konularında, aşk ve ilişkilerle alakalı konularda bir takım sıkıntılar varsa bunların düzelmesi, bunlarla ilgili dediğim gibi kararlar almak, hayatınızda kalbinizde kimse yoksa hayatınıza birisinin girmesi söz konusu olabilir veya yurt dışı bağlantılı işlerden para kazanmak veya bir dava süreci varsa, beklediğiniz bir para falan varsa bunların size gelmesi gibi konularda on yedi Mart sonrasında destek e, geliyor size gökyüzünden. Ve yeni ayda sizin sekizinci evinizde olacak, yine Merküryen bir yeni ay olacak Koç burcunda. Dolayısıyla hayatınızdaki krizleri çözmekle ilgili başlangıçlar sizi bekliyor. Bazılarınız burada bir eğitime başlayabilir. Bir eğitim almak ve bununla ilgili bir başlangıç yapmak isteyebilir. Ondan sonra bazılarınız burada sağlıkla alakalı bir ameliyat konusu ve bununla ilgili bir karar, bir başlangıç e, yapabilir.
Bazılarınız ise ilişkilerindeki krizleri çözmek adına veya işte alacak verecek borç, vergi, nafaka, miras, hani bu tarz konularda da bir takım yenilikler yapacağınızı gösteriyor. Sanki bu Mart'ın dediğim gibi yirmi bir Mart o hafta, yani o yeni ayla beraber sanki bir gizli saklı konular da sizin için gündem olacak. Gizli saklı konularda bir takım böyle kararlar da sanki alacaksınız gibi gözüküyor. Şimdi Satürn Balık burcuna geçiyor yedi Mart itibariyle. İki buçuk yıl burada kalacak. E, nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Satürn neler getirir? Gündem yine sağlıktır. Size karşıdan bakacağı için Satürn, bütüncül sağlığınızı korumakla yükümlüsünüz bu süreç içerisinde. Bu iki buçuk yıllık süreç içerisinde. Genele yayıyorum tabii ki de bunu, derecenizi bilmediğim için. Sağlık bir, sağlık konusunda sorumluluk almak. İki, dediğim gibi o canlı yayını izleyin. Satürn ne ister, Satürn nasıl bir gezegendir, hepsinden detaylı şekilde bahsettim. İki, ilişkilerle alakalı. Burada işte zorlu bir ilişkiniz varsa bitirmeye doğru gidebilirsiniz. Sınavlar artabilir burada. Ya da bir işte ortaklık, bir evlilik konusu gündem olabilir. Yani ilişkilere dair bazı sorumluluklarınızın artacağı bir sürece giriyorsunuz yedi Mart itibariyle Satürn vesilesiyle. Onun dışında e, tabii Plüton da yirmi üç Mart'ta Kova burcuna geçiyor. E, Plüton dönüşüm gezegenidir. Dediğim gibi canlı yayında daha detaylı bahsettim. İzlemenizi tavsiye ediyorum. E, yirmi beş Mart'ta da Mars Yengeç burcuna geçecek bakın. E, Mars'ın Yengeç seyahati size aslında iyi gelecek. Size güzel bir açı kuracak. Size böyle bir aksiyon, bir mücadele, fiziksel bir enerji, daha sosyalleşmek, sosyal çevrede daha görünür olmak, hedeflerinize e, gitmek adına böyle daha böyle aktif olmayı getirecektir Mars. yirmi beş Mart itibariyle artık biraz Nis-, e, Nisan'ı da etkileyen bir süreç aslında bu. E, ve biraz da haftayı, hani ayı hafta hafta değerlendirmek istiyorum. bir ve beş Mart haftası güzel bir hafta. Burada Venüs'ün Jüpiter'le kavuşması, Merkür'ün Satürn'le kavuşması var. Bu Venüs-Jüpiter kavuşumunu siz sekizinci evden deneyimleyeceksiniz. Dolayısıyla çok güzel para akışı olabilir sizin için bakın. Beklediğiniz veya beklemediğiniz güzel sürpriz, e, paraların gelmesi veya bir davanın çok güzel sonuçlanması, bir krizin aşılması, e, gibi konular Mart başlangıcında söz konusu olabilir. Tabii ki orada destek de alıyorsa o Koç burcundaki, e, kavuşum, e, bunlar güzel olur. Ama eğer destek almıyorsa, o Venüs Jüpiter'e Koç'a güzel bir açı yoksa haritanızda, hatta sıkıntılı açı varsa, e, çok abartılı bir şekilde bir sağlık konusu, abartılı bir kriz, e, gündeme gelebilir ve bunu da çözmeniz de bir yandan gerekebilir. Ama çözmek için de o gücü, e, o motivasyonu kendi içinizde hissedeceksiniz. Olumlu anlamda tekrar geri dönecek olursak bu hafta, ilk hafta sorumluluklarınız rutin hayatınızla alakalı artabilir veya sağlıkla da ilgili bir takım sorumluluklar, e, almak durumunda kalabilirsiniz.
Gelelim altı ve on iki Mart haftasına. Bu hafta zaten tam da böyle dolunayın etkisi altında olacağız. Onun dışında neler olabilir bu hafta? Bir takım hak edişler gelebilir. Yani eş zamanlı çalışabilir. Neyle alakalı? Yakın çevrenizden bir takım güzel geri bildirimler alabilirsiniz. Belki yaptığınız işte bir başarılı olabilirsiniz. Ondan sonra biraz bazı böyle ani güzel sürpriz gelişmeler sanki yaşayacaksınız. Özellikle yakınlarınızdan, çevrenizden güzel böyle haberler sanki alacaksınız. Bir anda yolculuğa çıkmak, bir anda güzel bir şey karar vermek, bir anda güzel bir destek almak, tüm bunlar o hafta söz konusu olabilir. Gelelim on üç ve on dokuz Mart haftasına. Bu hafta biraz Mars'ın Neptün'le kare açısı aktif. Evet, on yedi Mart itibariyle biraz işler düzene giriyor. Venüs Boğa'ya geçiyor, güzel destek veriyor. Fakat özellikle on beş on altı Mart biraz böyle gergin. on üç, on dört, on beş, on altı Mart biraz gergin olabilir. Yüzleşmelerin olduğu, biraz hayal kırıklığı enerjisinin olduğu bir süreç olabilir. Motivasyon bulmakta zorlan-, zorlanabilirsiniz. Ailevi konularla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Bir karara varmak durumunda kalabilirsiniz. İşler çok da planladığınız gibi gitmeyebilir. Bir hayal kırıklığı enerjisi olabilir. Benim tavsiyem o haftanın o günlerinde kararlar alırken biraz daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Ondan sonra ve ilişkiler konusunda da biraz daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. İlişkilerde kopukluk, ayrılık, çatışma enerjisi biraz daha aktif olabilir. Sırlar açığa çıkabilir bu süreç içerisinde. Yani kandırılmalara biraz müsaitsiniz aslında. O yüzden önemli ve ciddi kararlar alırken dikkatli olun o günlerde ve herkese de hemen e, inanmayın. Ve e, bir diğer taraftan bakacak olursak hayatınızdaki insanların bir sağlık sorunu ya da onların hayatında bir sorun olabilir. Bu sizi de biraz etkileyebilir ve üzebilir. Bu da bir diğer konu. Fakat on yedi Mart'tan sonra biraz daha işler düzene giriyor. on yedi, on sekiz, on dokuz Mart biraz daha güzel etkiler olacak sizin için. Bir harekete geçeceksiniz. Ondan sonra bir takım güzel haberler gelecek size. Farkındalığınız artacak, sezgileriniz çok yüksek olacak. Kendinize olan güveniniz yerine gelecek, geri gelecek. Daha böyle iyimser hissetmeye başlayacaksınız diyebilirim. yirmi ve yirmi altı Mart haftasına geldiğimiz zaman bu da gayet güzel bir hafta bakın. Güçleniyorsunuz. Güçlü birilerinden sanki destek alıyorsunuz. İlahi bir hak ediş sizin için geliyor. Bir aşk mı bu? Bir dava sonucu mu bu? Bir eğitim mi? Bir görünür olmakla ilgili konu veya bir finansal fırsat, bir finansal gelir konusu mu bilemiyorum. Fakat güzel bir takım şeyler sizin için geliyor. Burada da şöyle bir durum var. Mars'ın yengeç seyahatinden bahsettik.
Ee, Güneş ve Güney Ay düğümü yüz elliliği var burada. Burada yakın çevrenizin sağlık konuları veya yakın çevrenizle alakalı bir takım aksilikler gündeme gelebilir bakın. Hangi civarlarda? Böyle e, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Mart civarlarında bir takım kayıplar yaşayabilirsiniz. Ufak tefek. İşte tam bir şeye karar verdiniz, bir engel çıktı, bir sorun çıktı, bir problem çıktı gibi. Bunlarla biraz mücadele etmek isteyebilirsiniz. Zaten tam da yeni ay haftası ya. E, bu krizleri aşmak adına zaten bir takım kararlar da alacaksınız. yirmi yedi ve otuz bir Mart haftası gayet güzel bir hafta. İşler burada düzene giriyor olumlu anlamda. E, çok güzel açılar var. Burada şöyle bir etki var bakın. Kendi hayalleriniz ve hedeflerinizle ilgili çok güzel başlangıç enerjisi var. Yani uzun vadeli kararlar alacaksınız. Uzun vadeli bir başarı sizinle olacak. Sürpriz bir gelişme. Çünkü çok güzel bir açı görüyorum. Mars Satürn üçgeni. Bir yanda böyle Venüs Uranüs kavuşum var. Merkür Jüpiter kavuşum var. Yani ilahi bir destek var. Hedeflerinizi yeniden gözden geçiriyorsunuz. Somut bir başarı sanki elde ediyorsunuz. Beklediğiniz çok güzel bir haber sanki size geliyor. E, ya da ne bileyim bir yatırım yapıyorsunuz belki de. Ya da bir önemli bir iş ortaklığı, önemli bir destek birilerinden alıyorsunuz. Ve hedeflerinizi gözden geçirip e, böyle dediğim gibi yeni başlangıçlar için böyle ayağa kalkıyorsunuz. Enerjiniz de zaten çok yüksek. Mars dediğim gibi Yengeç Burcu'nda destek verecek size bu anlamda diyebilirim sevgili Başaklar. İnşallah hepimiz için güzel bir ay olsun diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere sevgiler.